Ne var, ne oldu?
Bizimle gelisin.
Господе, помогни ми. Не можам да живеам без Александар. Не знам што да направам. Те молам, Господе, врати му го паметот. Те молам, Господе. Многу те молам.
Ortalık iyice karıştı Stefan Efendi. Hristiyan gençlerle Müslüman gençler birbirine düşman kesildi.
Çok korkayım papaz efendi. Korkudan dükkanı da açamayım. Ne olacak sonunda bizimle bile?
İki taraf da lazımdır sakinleşsin. Hristiyan cemaatini sakinleştirmek bize düşer Stefan Efendi.
Baytar Efendi'nin torunu Alex'in nişanlısı değil mi bu?
Sofi, sana ne oldu böyle kızım?
Baskında dugdiler.
Onun için mi ağlaysın?
Yok papaz efendi, onun için değil.
Ne oldu? Niçin ağlaysın?
Nişanlım bir Müslüman kıza aşık. Sütçünün kızı, Zarife'ye. Onun için ağlayım.